Merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimin hesabındayız. Evet, kardeşim de burada. Şimdi sizinle birlikte denemediğim çikolataları deneyeceğiz. Cips olur, şey olur, odur budur çikolata falan. Deneriz isterseniz. Bakın burada çikolatalarımızı da hemen göstereceğim. Şöyle buraya koyalım. Deneyeceğiz. Yani böyle gördüğünüz gibi piko aldık.
Bakalım bakalım bakalım. Evet, pika.
Bakın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir şekli var. Afiyet. Hemen ben de açıyorum gördüğünüz gibi. Bakın. Güzel mi?
Hı?
Kaç veriyorsun?
50.
50. 10 üzerinden.
Hı hı.
10 üzerinden 50 verdi arkadaşlar. Bakalım bunu kaç vereceğim. Bakalım güzel bir çikolata mı? Bakalım güzelse bakacağız. Evet, şöyle bir görünüş var. <laughs> Güzel. Ama biraz sert arkadaşlar. Güzelmiş ya. Ben kameraya geçti.
Hı.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi şöyle böyle yuvarlak yuvarlak.
Gördüğünüz gibi şöyle. Değil mi?
Hı hı. Yani ben kaç veriyorum? Yani 9,5 veririm ya. Bayağı bir güzel. Hem ceviz tadı geliyor. Hem şöyle patlamış mısır gibi beyaz beyaz bir şeyler çok güzel değil mi?
Aa, patlamış mısır gibi.
Hı hı. Abone olup like atmayı unutmayın dedi.
Evet.
Arkadaşlar bu kardeşimin hesabı bu arada. Beni tanıyanlar tanır. Bizim var zaten İsmail'le. Limonlu arkadaşlar. Oo. Ama biraz sert evet.
Belki bitmedi hala. Duruyor. Ama döküyoruz.
Arkadaşlar, böyle videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. 5 like 6 like'ı geçersem bu serinin devamı gelecek. Cipsimi isterseniz kolamı yazın yorumlara. Yani yazın. O kardeşimin hesabı zaten, bakın. Yani böyle. Bakalım. Yani 9,5 verdim ben. Siz kaç verirsiniz? Yorumlara onu da yazın. Yapacağız. Ama bayağı bir susatıyor. Şu an <laughs> damacanın gezip arkadaşlar gördünüz mü? Böyle.
Çektim mi video?
Arkadaşlar bayağı bir susatıyor. Kardeşim gel. Kardeşim. Biraz bak. Arkadaşlar biz burada sularımız gördüğünüz gibi. Yani yorumlayalım. Tamam mı biraz? Yani ben 9,5 verdim. Bu <laughs> 50 verdi. Çok beğendim. Yani bu tarz videoların gelmesini isterseniz yani bize yorumlardan yazın. Biz direkt yani çekeriz değil mi Firdevs'le? <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Başka ne diyeyim ben? Abone olmazsanız, like atmasanız da canınız sağ olsun. Görüşürüz. Hadi bay bay.